Miydi?
Şimdi gözükmüyor ama onlar yiyip gidiyorlar. Kenarlara doğru daha yok mu?
Vallahi otunu istersen ha böyle
Koparacağım işte şimdi önde.
koparmaz şu.
Onları nasıl öyle bulmuş da yemiş oraları koparmadı.
He.
Baksana.
Burayı da yemiş mi? Yemiş.
Burayı ya. Hani şeyle sivritle dikmedik ya. Bir on herek diksek yeter bize.
Evet.
Ah şimdi öyle bak.
Yok şimdi daha şey olmaz.
Ama ya ceyik gelir yerse bunları.
Acaba yer mi? Al dedim onu.
Ye, yedi. Ben büyür dedim, büyüsün diye bıraktım ama.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun arkadaşlar. Bu sabah bahçelerimizi böyle geziyoruz.
Şu yukarı büyük otları da koparalım oradan.
Pırasalar,
O yukarıda bayağı büyük otlar var.
abralar
Aha. Ha şimdi bir daha böyle pırasa kazınsa çok güzel olur da da.
fındıktan dolayı bahçelere pek bakamadık. Ama güzel olmuş mübarek maşallah.
O olmadı mı? Ne kadar uğraşsan olmayız. Geçen sene o kadar kaç kez onları kazıdım. Çapa yaptım, şey yaptım. Bu sene bir sefer mi kazıdık, iki sefer mi onda unuttum ne kadar olduğunu da. Güzel oldu ya.
Şimdi
Biraz kabasını alalım da birkaç gün sonra bir daha belki ha böyle alttan keserlen bile ince bir kazırık tamamen ot. Ha bu ince otlar gelmesin diye. Bu şeyleri böyle dikmek güzel ama çapası falan çok zor.
niye?
Şu yatık bu hemen kopayır da ama bir ot bir şey koparsan da hemen fide de kopayır. Pırasa da.
E, yatık olmaz ya, o iyi değil.
O, öyle kopması kolay oluyor. Gerçekten de kolay ama öbür türlü bence daha iyi. Bak sen temizlediğin fındıklar yine büyüdüler.
He, vay be. İki ayda tekrar büyüdüler.
İki ay oldu mu? Oldu tabi. Bir ay geçti sade fındığa başlayalım. Fındıktan bayağı önceydi.
Bak ne kadar salyangoz yavruları var, bir sürü. Bu sene, geçen sene bu kadar <laughs> sanki yoktu. Bu sene yine çoğaldılar. Geçen sene biraz azalmışlar. Bahçelerde fazla gözükmüyorlar. Yaprağı toplandı mı daha iyi olayı dirik ama bence yaprağı toplanmayan yer daha iyi olmuş.
Burası zaten büyüktü.
Zaten büyüktü, ne bileyim. Burası aynı değil mi? Yaprağını toplarken. Bak patateslerde böcek var. <laughs> Patateslerde böcek var, düştü mü?
Var mı? Bunu da atsana. Taze ya ondan.
Oralarda da birkaç tane var, onları da alayım. Ha böyle. Bu kanalı kapatmayalım. Yağmur yağdı mı ne olur ne olmaz. Çok yağarsa burası su düşüyor. Yukarıdan aşağı. Fındıkları da bak.
Var mı altlarda?
Aha. Bir sürü var.
Ver bana da.
Niye?
Oraya niye ateş?
Başak yapar için alırık diye. Dur.
Cebime koy.
Sorsan elden toplamışık, hiç bırakmamışık işte. <laughs> Ha, onu da alayım. Ama o sıradan gireyim oraya.
Niye üstten geçemiyorum?
Geçerim de. Öyle gideyim daha iyi. Şu aralara fazla gelmiş fide dikmiştim. Onlar büyümemişler ama şu en diptekileri diker için kalmıştı da getirmiştim. Geç olduğundan da olabilir.
Fasulyeler artık. Daha ilaç vurmaya gerek yok bunlara.
Ne olar? Oldu herhalde ya. Herhalde değil yani, oldu da inşallah bunları toplayacağım. Evde bekleyeceğim tohumu. Yançileri bak geldi an şimdi gider bakarık. Gittim onları baktım. Şöyle üstleri çekmiştik hoş videolarda da var. Bir sürü şöyle badik vardı. Hiçbir tane bırakmamış. Hepsini yemiş.
Bunlar aynı barbunya.
Bunlar şey zaten barbunya demek ki yani ben onları ne olduğunu merak ettim.
Ha bunlar barbunyadır değil mi?
Aha, barbunya işte. Hani oturak mıdır? Böyle dal fasulyesi midir diye merak ettim, hani diktim.
Barbunya oturak değil midir? Böyle herekte de var mı?
Oturak da vardır. Oturağı da vardır da herekte olan daha çok olur. Yani oturağı daha az olur. Ha, bunları toplayalım evde yarışır ama şimdi değil, bucunda dursun da unutmayalım akşama kadar yine bayağı olur.
Taze de var orada.
Tazesi de var, aynı tazesini da şunu katmayacağım. Bu karışmış.
Niye?
Yok bunu değil de.
İyi değil mi?
Ha bu şunları tohum edeceğim. Aşağıki bahçede bunya fazla yok. Ha burada göğe bir iki yemeklik olur dedik. Orayı da yedi bak gel.
Karaca yedi hem orada.
Yedi bak. Fasulyeleri nasıl toplamış. Ha bunları alayım. <laughs> Ha burada birkaç tane kalmış, bunları alayım. Şey buraya gelmemiş.
Hı? İzleri var baksana oralarda.
He ama belki burası buradan geçmiş, belki de yemiş.
Beğenmemiş herhalde burayı.
Aha bunları da o mu acaba şey yapmış bir şey, bunları böyle.
Ha, izleri buralarda. Orada da var.
Burayı sanki önceden de sarmış gibi görmüştüm de o yüzden yemedi diyorum ama uyanda hiçbir şey bırakmamış.
Orayı nasıl yemiş böyle ya?
Orada o kadar bak fasulyeleri görürsün. Hepsini yemiş.
Vay be. Fasulyeleri hep yemiş bak hele.
E diyorum ya sana, hiç insan gibi toplamış sanki onları.
Yani sadece ya yaprağını yemekle bırakmamış fasulyeleri.
Yaprağını
Şuraya düşürmüş bir tane.
Bir sefer gelmiş yaprağını yemişti zaten, görmüştük.
Bak. Şu ara tam boyuna göre ya, orayı güzel yemiş.
Sonra
Ha buradan uzanamamış.
oraya uzanamamış. Fasulyeler bak hep duruyordu. Sonra gelmiş yaprağını ellememiş, fasulyelerini seçmişim.
Olduğu gibi çiğnemiş buraları bak.
Hiçbir tane de bak koparmamış. Evet hep hiç kalmamış üstlerinde. <laughs> Aa, hiç yok. Ha bunu ta tepeye kadar yemiş. O ne? Ha buna uzanamamış.
Ona uzanamamış.
Artık aha, fındık.
Ver bana. Bugün hava çok güzel arkadaşlar, böyle hiç
Ya bir soğuk etti, yağışlı gitti, yine açtı.
pürüz yok yani böyle. Sis mis yok bir yerde yani öyle. Tamamen aranık. Lahanalar da çok güzel olmuş hava.
Lahanaların zamanı etti. Havalar serin, yağışlı gitti ya kaç gün.
Tamam. Ay mübarek. Karadeniz'imizin kara lahanası ama ha bu farklı sanki hava.
Hangisi?
Tamam.
Bunları bilmiyorum. Mekbule ablanın oradan aldığım fideler bunlar.
Bak bu şurada şunlar
Yok, o olmasındandır bence.
olmasından mı acaba?
Olmasındandır bir daha.
Şunla o değişik bak. Sağdaki başka.
Onlar daha tazelemiş, bu tazelememiş.
Ondan ondan değildir ya, bu ortası da taze var.
Aha, ondan ondan.
Baksana.
Bilmiyorum ya, değişik tohum da olabilir belki de. Aynı yerden almış fidesini yani.
Bunları geyik gelmesin diye mi şey attın karaca?
Onları astım, biraz daha asacağım, inşallah fayda eder.
Burayı
Ha bu fasulye şimdi dökecektiler ne güzel böyle.
ne güzel güzün olacaktı. Evet.
Burada kırmızı domates var bir tane, bu sağlam mıydı?
Alacak mısın?
Sağlam değilmiş bak. <laughs>
Ata.
Böyle yoldan uyana gidelim de
Niye?
mantarlara bakalım orada.
Ha, mantar da vardı değil mi?
Orada mantar var idi ya, aynen.
Ben terlikle gelmişim ya kayarsan.
Terlikle niye geliyorsun bahçeye? Sabah yerler ıslak olaylar. Az ıslandı mı terliğin içi kayayır. Ben lastikle zor yürüyorum.
Harmanda da bir iki fındık kalmış. Aa, buraya bak dökmüşüm fındıkları topladığım. Ha bunu içi fındık ocağının altından toplamışım.
Burada mı? Ha bu üstte mi?
Hı hı. Şey o fasulyeleri gezmeye gittiğim zaman oradan
Hani bunu bugün yak yakacaktık.
yakarık yine.
Culufu da yakacağız arkadaşlar. Bunun üzerinde bir şey oynamış. Köpekler gelmiş oynamıştır.
Akşam köpekler buradaydılar. Mekul ablaların köpeğinden Cemile'nin köpeği buradaydı. <clears throat> Ha buralarda da mantar çıkmış ama yenir değil herhalde. <laughs>
Şuralarda yok mu mantar?
Burada bir yer, ha bak ne kadar büyümüşler. Sen diyirdin ki onlar kurumuşlar, alırlar. Bak şurada bir tane yeniden çıkıyor.
Onu da
O ama büyür ha, bunlar kadar olur. Alayım mı?
onu.
Bunlar kültür mantarı.
Tamamen doğal değil mi?
Aynen.
Yayla kültür mantarı ama onu yemişmiş.
Bunu zaten bak ile dün sabah bunu başlamıştı yemeğe alsaydım büyüsün diye almadım.
O kartlamış. Ben onu dün bak hep salyangoz iyi sanki.
Bırakmamışlar, yemişler. Yer bunları, bunlar şey ya. Bunları buldum hiç affetmez. Neyse bunu da alayım çünkü kalanları yiyorlar.
Buraya da nereden gelmiş ki?
Ne?
Salyangoz.
O salyangoz dola o kenarlar.
Yok yakında görür gözük.
Buralar içle. Burada ilk kez oldu. Geçen geçen iki tane daha almıştım.
Bakayım.
Ha burada da var mı?
Var. Var mı?
Bak bunu koparmışık vurmuş ayakta. Aha. Bir kişiye bir oyun olur.
Evet, anneme verir. Annem çok seviyor bunlar.
Onları sevmeyen var mı? <laughs> Herkes sever onları. Tabii ki sevmeyen de vardır da.
Yo niye?
Öbürü sevmeyen.
Ama bilmeyen korkar da. Ama bu
Ya bilmeyen korkar da bilen korkmaz.
mantar. Mantar çok önemli arkadaşlar.
Biz,
Bil, bilinmedik mantarlar kesinlikle yenmemesi lazım.
biz çocukken mesela yaylalarda çok olurdu böyle çanta çanta toplardık ama hiç sevmezdik. O zaman yemezdik.
Evet.
Yerdik ama az yerdik. Bol olduğu için herhalde şimdi arayırık ama bulamayırık yiyelim diye.
Güzel bir gün, güzel bir sabahtı arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.